Bugünkü dersimizin konusu les adjectifs possessifs exercice. Complète les phrases en utilisant des adjectifs possessifs. Sıradaki cümlelerin boşluklarını adjektif possessif kullanarak dolduralım. Fakat bundan önce bir hatırlatma yapalım. Adjektif possessif üzerine bir hatırlatma yapalım. Şahıslar. Je. Tu il veya el nu vu il o pluriel veya el o pluriel eril ve tekil adjektif posesif birinci tekil şahısta mo olur ikinci tekil şahısta ton üçüncü tekil şahısta Birinci çoğul şahısta Notre İkinci çoğul şahısta Votre Üçüncü çoğul şahısta Leur dişil ve tekil Birinci tekil şahısta Adjektif posesif Ma olur İk İkinci tekil şahısta yani Tü de ta olur il veya elde sa olur. Nu da notre değişmiyor bu. Vous da votre. Il veya el au pluriel. Leur. Çoğul eril veya dişil de çoğul olduğunda adjektif posesifler eril de veya dişil aynıdır. Yani birinci tekil şahısta yani je de me. Eril olsun veya dişil olsun me olur adjektif possessif. Tu de te. Il veya el de se. Nu da no. Vu da vo. Il veya el o pluriel. Le leur olur adjektif posesif Yani eril tekil mon, ton, son, notre, votre, leur. Dishil ve tekil, ma, ta, sa, notre, votre, leur. Eril veya dişil de, fakat bu çoğul da, adjektif posesifimiz, me, te, se, no, vo, leur olur. Cümlelerimizin boşluklarını dolduralım. Adjektif pozitif ile dolduralım şimdi. J'ai une famille. Ailem var. S nokta nokta famille. Şimdi bu nokta noktayı adjektif posesif ile doldurmamız gerekiyor. Burada famille, famille dişil, dişil ve tekildir. Özne ise je yani birinci tekil şahıs. S ma famille olur. Bakalım listemize. Dişil je ma. Tekil ma. J'ai une famille, c'est ma famille. J'ai une famille. Bir ailem var. C'est ma famille. Bu benim ailem. Ma benim demek. Bu benim ailem. Nous avons un chat. Kedimiz var. C'est Nokta nokta şa. Burada şa, eril, tekil. Özne ise nu. Bakalım. Eril ve tekil. Öznemiz nu. Nötr olur. C, nötr şa. Nous avons un Kedimiz var. C'est notre chat. Bu bizim kedimiz. Notre bizim demek. C bu bizi notre bizim şa kedimiz. J a vélo. Bisikletim var. C nokta nokta vélo. Burada vélo eril tekil. Özne ise je birinci tekil şahıs. C mon vélo. J'ai un vélo, bisikletim var. C'est mon vélo. Bu benim bisikletim. Il a une moto. C'est nokta nokta moto. Il a une moto. Motosikleti var. C'est nokta nokta moto. Moto dişil ve tekil. Il üçüncü tekil şahıs. C'est sa moto. C'est sa moto. Bu, on ne Il a une moto. Euh, Motocycletté, vache. C'est sa moto. Bu, on non motociclette. Elles ont des robes. Elles ont des robes. Elles ont des robes. Elbiseleri var. Ce son, nokta nokta rob. Şimdi burada neden sont? Çünkü rob çoğul olduğu için sont olur. Yani bunlar demek. Bu s demek. S bu demek. sont bunlar demek. Bunlar süsün nokta nokta rob. Rob dişil çoğul çünkü sonunda s var. Ce sont ha, burada öznemizde el ou pluriel yani üçüncü çoğul şahıs üçüncü şahsımız çoğul ne oluyor? Leur olur. Ce sont leur robe. l e u sont leur robe. Bunlar onların elbiseleri. Vous avez une maison. Eviniz var. Eviniz vu. Eviniz var. C. Nokta nokta maison. Burada maison tekil olduğu için C olur. Bu. C. Nokta nokta maison. Maison. Dişil ve tekil. Özne. Vu. et ikinji tekil pardon ikinji chool chars néon lieu votre c'est votre maison c'est votre maison beau sizine éviniste vous avez une maison éviniste vache c'est votre maison beau sizine éviniste Tu as un crayon, Kalemin Var. C'est Nocta Nocta, crayon. Crayon, Eril, Tekil. Tu, deuxième personne du singulier, Ikinji Tekil chasse c'est ton crayon. Te oné. C'est ton crayon. Yani. tu as un crayon. kalemin var. C ton crayon. Bu C bu ton senin crayon kalemin. Bu senin kalemin. Elle a une sœur. Elle a une sœur. Kız kardeşi var. C nokta nokta sœur. Burada sœur dişil ve tekil. Oz's el. is troisième personne du singulier. Utun du şahıs. c'est sa sœur. C'est sa sœur. Bu onun kız kardeşi. El aynı sır, kız kardeşi var. Se sa sır, bu onun kız kardeşi. Tu as deux frères. iki erkek kardeşin var. İki erkek kardeşin var. Ce son nokta nokta frère. Burada frek çoğul olduğundan dolayı son olur. Yani bunlar olur. Ce son nokta nokta frek. Frek eril ve çoğul özne tü. Deuxième personne du singulier. Tu as deux frères. Ce sont tes frères. Ce TS, -e, ce sont tes frères. Bunlar senin erkek kardeşlerin. Il a trois voitures. Il a trois voitures. Üç arabası var. Il onun yani. Il a trois voitures. Üç Araba, on en a l'oeil. Ce sont, yani, bunlar, demek, ce sont. Euh, ce sont, nocta, euh, nocta, voiture. voiture déchir, ve tchoul. Çünkü son da C var. 3 tane bir de. Ce sont, ces ce sont C voitures. C et Ce sont C voitures. Ce sont ces voitures. İla travatura üç arabası var. Süsün Bunlar onun arabaları. Bugünlük bu kadar.